Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Salih Cantekin. Bugünkü videomuzda CancellationToken üzerinden bir timeout işlemi gerçekleştireceğiz. Bunu da bir veritabanı bağlantısı üzerinden yapıyor olacağız. Ben buraya bir tane proje oluşturdum. Boş bir konsol projesi. Bu proje üstünden bir S Q L Server'a bağlanma denemesi yapacağız. Ama S Q L Server'a bağlanamıyor isek eğer ne gibi bir şeyle karşılaşacağız? Şimdi onları test ediyor olalım. Gelin hep beraber videoya başlayalım. Bir kere her şeyden önce bir CancellationToken bilmiyor iseniz hemen şu an sağ üst köşeden çıkan linkten daha önce anlatmış olduğum Cancellation Token'ı bir öğrenelim. Cancellation Token'ı cebe koyduktan sonra ben buraya bir tane class oluşturacağım. İşte S Q L Server Manager diyelim mesela buna. Ve bunun içerisinde bir tane metodum olsun istiyorum. Bu metod da e, S Q L Server'a bağlansın. Yani geriye şöyle async diyelim, hatta task diyelim. İşte connect diyelim. Bir tane string connection string alalım dışarıdan. Bu connection string ile bir tane S Q L connection nesnesi oluşturacağım. Bu S Q L connection için sistemin içerisine şuradan System Data S Q L Client'ı kurmak lazım. Bu connection'ı kurduktan sonra şöyle kendisine connection string'imi paslıyorum. Böyle. Daha sonra da await ile connection open async'i çağırıyorum. Şimdi şu S Q L Server Manager'ı şuradan bir çağıralım. Diyelim ki benim bir tane manager'ım var. S Q L Server'ın manager'ım bu. Ben bu manager aracılığıyla şöyle ben bir yere connect olmak istiyorum. Tabii ki bunu public yapmadık mı? Yaptık. Ama bu gerçi bunun da public olması gerek yok. S Q L Server Manager S Q L Server Manager nokta connect değil de Manager nokta connect diyelim. Buna bir tane connection string verelim. Connection string'i ben şöyle şuradan bir yerden kopyalayayım hemen. Şurada böyle bir connection string'imiz olduğunu düşünün. Şimdi eğer bir connection string'iniz var ise, şimdi bunu veritabanı bağlantısı üzerinden yapıyorum biraz gerçek hayata benzesin diye. Ama normal şartlarda veri tabanına bağlanırken zaten bir timeout mekanizmamız var. Onu da göstereceğim. Connection string'imi gönderiyorum bu arkadaşa. Daha sonra da işte ne bileyim şu connection string'i hatta şöyle try catch içerisinde yazalım. Şöyle bir exception olduğunda onu da ekrana bastırırız. Exception nokta message diyelim. Böyle bir şey yapalım. İşte bir de belki bir timeout hesaplayabilmek için hani toplamda işlemler ne kadar sürmüş onu hesaplayabiliriz şöyle belki. Şöyle datetime now alalım burada.
Bu arkadaşın mesela finally bloğunda e, bunu ekrana yazdıralım. Diyelim ki datetime nokta now subtract, az önce almış olduğum now'ı çıkart şu anki zamandan. Bu bana bir time span dönecek. Bunun total millisecond'ını alacağız biz de. Bunu da ekrana bastıracağız. Hatta önüne de şöyle total M S deyip şöyle bir şey koyalım mesela. Böyle bir şeyi şurada başlatıp burada işimizi bitirmiş olduk. Şimdi diyelim ki olmayan bir veri tabanına çalış, ba- bağlanmaya çalışıyoruz. Ki benim de burada yaptığım o zaten. My localhost diye bir sunucu yok. Varsa bile böyle bir database yok. Varsa bile işte böyle bir kullanıcı adı, şifre vesaire olmayabilir. Veya sizin bilgisayarınızdan ulaşmaya e, network üzerinden yetkiniz olmayan bir yer olabilir. Olmayan bir yere bağlanmaktan ziyade belki o yer vardır ama bağlanamıyorsunuzdur. Oraya bağlanma yetkiniz yoktur. Böyle bir örnek düşünebiliriz. Normal şartlarda S Q L Server'a bağlanıyorken Connection Timeout isminde bir metodumuz, bir parametremiz var zaten. Örnek veriyorum, buna on beş saniye verir isek biz on beş saniye boyunca bu connection işlemini, şurada open işlemini gerçekleştiremezsek zaten hata veriyor bu. Bu arada S Q L Server için bunun çözümü bu. S Q L Server için böyle ama diğer bağlantıları için de işte connection strings nokta com adresine giderseniz orada bununla ilgili diğer parametreleri bulabilirsiniz. Şimdi bu parametre olmasaydı, yani S Q L Server'da connection string içerisinde S Q L Server'a ne kadar süre boyunca bağlanması gerektiğini ben buradan timeout aracılığıyla söylemesem ne olurdu? Mesela nasıl bir şey yapabilirdik? Ben istiyorum ki ki default burada bağlantı süremiz otuz saniye, yani özellikle belirtmezsek otuz saniye boyunca bekleyecektir. Ben diyorum ki ben otuz saniye boyunca beklemek istemiyorum. Eğer bu veri tabanı benim erişemeyeceğim bir veri tabanıysa, örnek veriyorum, üç saniye içerisinde sonlansın. üç saniye içerisinde bitsin. Yani ben burada connect'i çağırıp otuz saniye beklemek istemiyorum. üç saniyede bağlanamıyorsa zaten bağlanamıyor demektir. Bir daha otuz saniye boyunca aynı şeyi denemesin istiyorum. Mesela böyle bir şeyi nasıl yapabiliriz? İlk aklımıza zaten projenin de isminden CancellationToken gelebilir. Bakın, bu arkadaş kendisine parametre olarak bir CancellationToken verildiğinde bunu kullanıyor. Biz şimdi bu parametreyi şuradan e, alalım. CancellationToken diyelim. Bu parametreyi de paslayalım. Şimdi bu parametreyi de şuradan gönderiyor olacağız. Diyeceğiz ki benim bir tane mesela e, token diyelim buna. New CancellationToken. Bir tane CancellationToken oluşturdum. Bu token'ı da buraya paslıyorum. Ben ne zaman bu token'ın şöyle token nokta cancel isminde, gerçi bu buradan doğrudan değil de cancellation token source oluşturalım bir tane. E, token source diyelim buna. New cancellation token source. Buraya da token source nokta token diyelim. Ben ne zaman bu token source arkadaşımın içerisindeki cancel metodunu çağırsam O zaman artık bu token cancel edilmiş olacak. Ben buradan buraya gönderdim bunu. Bu da buradan S Q L Server'a gönderildi. Bu ne zaman cancel edilse artık S Q L Server buna bağlanmayı test etmeyecek. Yani bağlanmaya çalışmayacak. Örnek veriyorum, bu metoda hiç parametre göndermezsek otuz saniye boyunca sürecekti ya. Ben bunu ikinci saniyede cancel olarak çağırırsam, bu token'ı iptal edersem Open Async metodu da ikinci saniyede çalışmayı bırakacak, bir hata fırlatacak geriye. Hatamız da birazdan görürüz belki. Şimdi bu cancellation token'ı oluşturdum. Bu cancel'ı çağırmam lazım. Ama diyorum ki ben bu cancel'ı iki saniye sonra çağırmalıyım. Yani connect işlemine başlayacağım. Await ile bekliyorum burada. Bakın, bu işlem devam ediyorken bir şekilde bunu cancel et, etmem gerekiyor. Diyelim ki ben bir tane task yarattım burada. Run dedim. Şöyle bu bana dedi ki şöyle bir şeyimiz var. Şöyle yapayım. Ben de dedim ki cancellation token'ın cancel'ını çağır. Ama await ile önce task delay mesela üç saniye bekle. Şöyle alt tire ile gösterimini güzelleştirebiliyoruz. Bunu da şöyle discard edebiliriz. Geriye task dönüyor çünkü. Şimdi fire and forget işlemi yaptım. Await ile beklemedim. Yani ben önce bu işlemi başlatacağım. üç saniye saymaya başlayacak. Sonra benim kod satırım gelecek. Bunu çağıracak. Buradaki token paslanmış olacak buradaki open async metoduna. Buradaki süre bitince, yani şurada üç saniye bekleme bitince bunun cancel metodu çağrılacak. Bu token cancel edilecek ve buna bağlanmayı durduracağız. Bağlanmaya çalışmayacağız. Öncelikle ben şu arkadaş yokken, yani şunu kapatıp cancel'ı yapmadan olmayan bir veri tabanına bu şekilde bağlanmaya çalıştığımda şu toplam süreyi bir görelim. Ben bir uygulamayı çalıştırayım. Evet, burada bir hatayı aldık. Şurada on dört küsür saniye sürdü. Ben otuz saniye biliyordum ama on dört saniyede cevap döndü. Belki bunun default'udur. Belki benim işletim sistemiyle ilgili bir ayarımdır. Belki S Q L Server'da değişen bir konfigürasyondur. Hiç fark etmez bu. on dört nokta dört yüz küsür milisaniye vesaire sürdü. E, şu işte bunların yazılması, şu diğer işlemlerin yapılması işlemlerini falan küsüratlara sayabiliriz. on dört on beş saniye civarında falan sürüyor olmayan bir veri tabanına bağlanmaya çalışmak. Ki zaten burada söylediği de yani sen network'te my localhost diye bir yere bağlanmaya çalıştın ama bu adres network üzerinden erişilebilir değil. Yani ben hiçbir şey yapmazsam on dört saniyede dönüyor. Ben şimdi bu kodu açtığım zaman üç saniye bekledikten sonra token'ı cancel edecek ya, üç saniye içerisinde bitmesi lazım. Hemen şöyle bakalım.
Bakın, task cancel edildi. Hata mesajımız bu. Bu arada bu nereden geliyor? Şuradan geliyor. Bakın, hata mesajımız bu. Bunun dışında bir de diyor ki üç bin otuz yedi milisaniye sürdü. Bu küsuratları çok fazla kafanıza takmanıza gerek yok. üç saniyede ben artık on dört saniye beklemek yerine üç saniyede bağlantımın bittiğini söyledim. Bir kere şu arkadaşı buraya yazdırıyor olmak. Yani ben burada buna bağlanırken bir cancellation token'ın cancel işlemi gerçekleşti ve bu task cancel edildi. Cancel edildiği için bir exception oluştu ve ben de burada bunu bastırıyorum ya. Mesela ben burada özellikle task cancelled exception'ı da bekleyebilirim. Çünkü bizim buradaki cancel metodumuz çağrıldığında bu token içeriye gönderildiyse iç tarafta task cancellation exception fırlatıyor. Task cancel exception fırlatılıyor. Ben özellikle bunu yakalamak isteyebilirim. Çünkü bu yakalandığında başka bir şey. Belki burada catch'te bunun dışındaki başka bir catch bloğumuz daha olsun. Bunun dışındakilerin hepsi için belki burada başka bir şey planlıyorum. Şöyle mesela ben buraya şey diyeyim. Task cancelled diyeyim mesela. Böyle bir şey yapıyorum. Burada da e, error diyelim mesela. Bunun dışındaki tüm şeyler için de şunu yazdıralım. Atıyorum yani ben şu, sizin senaryolarınız farklı olabilir. Böyle bir dünyada yani burada bir fire and forget uygulayıp üç saniye bekleyip cancel'ı çağırdığımda şöyle bir şey gerçekleşiyor. Tekrar çalıştıralım uygulamamızı. Bakın, task cancelled dedi. Yani benim şuradaki exception'ıma düştü. Task cancelled exception'ıma düşmüş oldu. Burada işte yine üç bin otuz küsür saniye içerisinde, milisaniye içerisinde almış olduk. Ama bunun daha elegan bir yöntemi var. Eğer cancellation token source kullanmaya pek aşina değilseniz bilmiyor olabilirsiniz. Yani şöyle bir fire and forget yapmamıza hiç gerek yok burada bunu kullanmamıza. Bunu iki türlü yapabiliriz. Bir, bu token source'un kendi içerisinde cancel after diye bir tane metodu var ve kendi içerisine bir parametre alıyor. Time span alıyor veya işte milisaniye cinsinden delay alıyor. Delay'in açıklamasında da the, the time span wait for cancellation for this cancellation token source. Yani bu token üzerinde, bu token source üzerinden oluşturulan cancellation token'ın iptal edilmeden, cancel edilmeden önceki beklemesi gereken süre. Ben buraya işte üç saniye dersem mesela yine aynı şekilde davranmaya devam edecektir. üç saniye bekleyecek. üç saniye sonra cancel edecek token'ı. Çıktımızın aynı olması lazım. Bakın, task cancelled, yine aynı hata ve yine üç küsür milisaniye. Bu birinci yöntemimiz. Yani bu token source cancel after dedikten sonra bunun üstünden almış olduğumuz token, cancellation token'ımız üç saniye sonra iptal edilecek. Diğer bir yöntemi de doğrudan constructor'a bunu parametre gönderebiliyor olmak. Şöyle şunu kapatayım. Constructor'ı da doğrudan parametre gönderiyor olmak. Bakın, aslında burası Cancel after metodunun aldığı parametrenin aynısını alıyor. Yani cancellation token'ınızı from second ile birlikte burada parametre olarak gönderirseniz yine istediğiniz şeyi alacaksınız, göreceksiniz. Task cancelled exception fırlatıldı. üç bin yirmi sekiz milisaniye içerisinde istediğime ulaşmış oldum. Olmayan bir veri tabanına bağlanmaya çalışırken otuz saniye, on beş saniye artık default varsayılandaki süre kadar beklemeye gerek kalmadan cancellation token source'u burada kullanabildim. Bu video biraz böyle gerçek hayat senaryosu diyebiliriz. Ben tabii veri tabanına bağlanmaya çalışmıyordum. Çünkü dediğim gibi burada zaten başka bir parametre gönderebiliyorduk. Ama başka bir yere bağlanmaya çalışırken sadece belli bir süre beklemesi gerekiyordu. O yüzden ben de böyle bir try catch yapısı kurarak e, ve bir cancellation token source özelliğinin kullanılması sebebi e, dolayısıyla istediğime ulaşmış oldum. Task cancellation exception'ı dinledim ve böyle bir hata olduğunda buraya bağlanılamıyor, network hatası vesaire gibi bir şey dönmüştüm. Dediğim gibi bu bir gerçek senaryodur. E, sizin de karşınıza bir yerde çıkabilir. Cancellation token source çok fazla özelliği olan uygulamalarımızda da, özellikle asenkron işlerde buradaki gibi mesela cancellation token'ın bol bol kullanılması, buradaki asenkron işlemlerin sürekli cancellation token bekliyor olması bizden aslında bu tarz şeylere dayanıyor, senaryolara dayanıyor. Bunlar birer ihtiyaç haline geliyor belli bir yerden sonra. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da zil işaretine basarsanız eğer ben bir sonraki videoyu yüklediğimde mutlaka haberiniz olmuş olur. Bu videodan şimdilik bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere.